Kanımız bir, kaderimiz bir, kavgamız bir, kaynağımız bir, kavlimiz bir, kalbimiz bir, hatta kabrimiz bir. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in talimatları doğrultusunda Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı olarak yakın zamanda işgalden kurtulan Türk yurdu Şuşa'ya okul inşa etmek için harekete geçiyoruz. Şuşa Üzeyir Hacıbeyli Okulu yardım kampanyasına sen de destek ol. Destekleriniz için banka hesaplarımız. Hesap adı Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Şuşa Üzeyir Hacıbeyli Okul Projesi Yardım Hesabı. Türk Lirası Ziraat Bankası Hesabı. Merkez Ankara Şubesi. İBAN TR06 0001 0000 145 18 17 30 50 34. Dolar Ziraat Bankası Hesabı. Merkez Ankara Şubesi. İBAN TR76 0001 0000 145 18 17 30 50 35. Euro Ziraat Bankası Hesabı. Merkez Ankara Şubesi. İBAN TR49 0001 0000 145 18 17 30 50 36. Üzeyir Hacıbeyli İlkokulu'nda yetişeceğine inandığımız kardeşlerimiz, Türk dünyasının geleceği olacağına inancımız tamdır. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin talimatlarıyla eğitime ve bilime açılacak bu yeni kapı, Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı için tarihe geçen bir hizmet olarak anılacaktır. Şuşa için desteklerinizi bekliyoruz. Biz Azerbaycan'ız, biz Türkiye'yiz, biz Türk milletiyiz.